Kanalımıza hoş geldiniz. Ben Miniş TV'den Tavşancık. Bu videoda minişlerin evinde deprem oluyor. İyi seyirler. Anne anne, benim karnım çok acıktı. Bana yemek yapar mısın? Olur kızım, hemen mutfağa gidip yapıyorum. İşte kızım, yemeği getirdim. Teşekkür ederim anne. Ellerine sağlık. Afiyet olsun kızım. Bismillahirrahmanirrahim. Yum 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 yum. Anne, deprem oluyor. Çabuk kızım yanıma gel. Videomuzu izlediğiniz için teşekkürler. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.